Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sevgili balıklar, efendim sizler için Ağustos ayı içerisinde istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili balık burçları. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Sağlık diyelim, iş diyelim ve aşk diyelim sevgili balıklar için efendim. Evet balık burçları, sağlığınızla alakalı mide bulantılarınız olabilir, baş dönmeleriniz olabilir, biraz kendinizi kırık dökük hissedebilirsiniz, enerjiniz düşüşte olabilir, melankoli hissedebilirsiniz. Fakat bazılarınız da ben de sağlığımı kaybettim herhalde, hiç iyi hissetmiyorum kendimi diyor. Tabii ki kaybetmiş değilsin sevgili balık burcu, tabii ki de kaybetmedim, merak etme. Kafanı kaldır, şöyle bir ferahla çık dışarıya, bir derin nefes al, ferahla, göreceksin, hissedeceksin. Sağlığını kaybetmediğini hissedeceksin. Bol bol yürüyüşler yap, ferahlamaya çalış sevgili balık burcu. İş hayatına gelindiğinde efendim bazılarınız biraz ufak tefek kaçışlar yaşayabilir. İş hayatından dolayı kaçışlar yaşayabilir. Fakat %60, %70'iniz çok fırsat yakalayacak iş hayatıyla alakalı. Fırsatlar üstüne fırsat yakalayacaksınız Ağustos ayı içerisinde. Efendim başarılar elde edeceksiniz. Maddi gelir elde edeceksiniz. Eğer alışverişiniz var ise, ödemeleriniz var ise hem alacağınızı alacaksınız hem de ödemelerinizi yapacaksınız. Beklediğiniz haberler de yolda geliyor sevgili balık burçları iş hayatıyla alakalı. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Terfi alabilirsiniz. Bir kat üste çıkabilirsiniz. Değişimlere doğru gideceksiniz görüyorum. Fırsatlar üstüne fırsatlar yakalayacaksınız sevgili balık burçları. Aşk hayatına gelindiğinde aşk hayatından dolayı yolculuklara çıkabilirsiniz. Tatillere çıkabilirsiniz efendim. Sıkıntılardan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Çünkü aşk hayatınız biraz sıkıntılı gösteriyor. Verimsizlik var çünkü. Bir anlaşmazlık var efendim. Bir anlaşmazlık. Bazıları da birbirlerine kızgınlar.
Fakat her şeye rağmen sevgililerinizle, eşlerinizle ortak nokta anlaşması yapmaya çalışacaksınız. Uzlaşmaya çalışacaksın sevgili balık burcu. Aşk hayatıyla alakalı eğer küssen barışacaksın. Küssen barışacaksın. Baktın içinden çıkamıyorsun, askıya vereceksin. Hiç krize girmene gerek yok. Askıya vereceksin. Biraz uzun vadeye vereceksin sevgili balık burcu. Yine de her şeye rağmen küslerinizde barışlar var efendim. Küs beklediğin kişi gelebilir, barışabilir sizinle, gönlünüzü alabilir veya siz ona barış eli uzatabilirsiniz. Zafer yapmak isteyeceksiniz. Aşk hayatıyla alakalı, iş hayatıyla alakalı sizleri şanslı görüyorum sevgili balık burcu. Evet efendim, Ağustos ayı içerisinde yani yine de iş hayatında, aşk hayatında istekleriniz gerçekleşecek görüyorum sizleri. Evet efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.